Merhaba, kripto paralara ilginiz mi var? Kazanmanın yollarını mı aramaktasınız? Doğru adrestesiniz. Bu indikatör tam size göre. Sadece bir indikatör değil, birçok olanağı da ücretsiz sunmaktayız. Cashcontrol indikatör, doğruluk oranı yüksek al-sat sinyalleri vermekte kalmaz, bir teknik eğitimcinin yapabileceği her şeyi yapar. İyi bir teknikçi olsak bile, bu işi biliyor olsak bile laptop kucağımızda gezip trend çizgisi bile çizemeyiz, değil mi? İndikatörümüz cep telefonlarında da çalışmaktadır. Bununla da kalmayıp zekice hazırlanmış, çoğunluğun ve hatta kimsenin bilmediği taktik ve stratejileri Özgür Bey eşliğinde indikatör sahiplerinin özel grupta ücretsiz öğrenebileceksiniz. İndikatör ücreti sadece yüz dolar olup faturanız kesilmektedir. Diğer tüm olanaklarımız saatlik tarama verileri, haftanın altı günü taktik oturumu, canlı yayında soru cevap, yedi yirmi dört canlı destek hattımız ücretsizdir. Biz size bu işin tüm püf noktalarını öğreteceğiz. İlk olarak kaybetmemeyi, sonra da kazanmayı siz öğreneceksiniz. Size kalan kurallara uyarak kazanma ihtimalini arttırıp keyfini yaşamak olacak. Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Daha detaylı bilgi ve ücretsiz genel grubumuz bu izlediğiniz videonun altında açıklamalarda bulunmaktadır.